Bakü'ye gidelim şimdi. Azerbaycan'a sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den Asya'da işbirliği ve güven artırıcı önlemler zirvesinde önemli mesajlar var. Detayları Fatih Avanos Bakü'den aktaracak.
Evet, mesajlar önemli çünkü Bakü özellikle her uluslararası konferansta aslında Azerbaycan'ın haklı davasını, son otuz yılda yaşananları birer birer muhataplarına, yine uluslararası kamuoyuna aktarmaya devam ediyor ve Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de altıncısı düzenlenen Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı'nda yine e, bu hususa değindi. Özellikle otuz yıla yakın işgal süresi boyunca şehirlerin, köylerin, kültürel altyapıların tahrip edildiğini hatırlattı ve son günlerde Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde yine Ermeni sivillerin protesto gösterileri vardı ama bunlar tabii şiddet yanlısı sivillerdi. E, onlara hitaben de şunu ifade etti. otuz yıldır şehirlerimiz, kültürümüz, medeniyetimiz, insanlarımız aslında toplu bir e, halde katledilirken, tahrip edilirken neden bu protesto gösterileri yoktu dedi. Ve yine e, Ermenistan'da Ermeni toplumunun bu vandalları, savaş suçlularını bu süre boyunca aslında takdir ettiğini ifade etti. Tabii Cumhurbaşkanı İlham Aliyev burada sadece Ermenistan kamuoyuna, halkına değil, uluslararası topluma da seslendi, İslam dünyasına da seslendi ve bu otuz yıllık süre boyunca bu sessizliği de unutmadıklarını ifade etti. Sadece Türkiye'nin yanında olduğunu bu noktada yine belirttiğini ifade edelim. Sistematik olarak Azerbaycan halkına yönelik, tabi askerlerine yönelik savaş suçları işlendiğini ifade etti. Toplu işkenceler ve yine üç bin dokuz yüzün üzerinde Azerbaycanlı'dan hala haber alınamadığını ifade etti ve Ermenistan'a da seslendi. Bunlara ilişkin bir bilgi, belge, toplu mezarların yeri, buna ilişkin hiçbir şekilde karşılık alamadıklarını, cevap göremediklerini ifade etti. Bölgedeki mayın sorununu da bir kez daha gündeme taşıdı. Dünyada mayınlarla en fazla kirlenmiş ülkeler arasında Azerbaycan yer alıyor dedi ve tahmine göre de Ermenistan işgal sırasında bir milyondan fazla mayını bölgeye yerleştirdiğini hatırlattı ve iki yüz elliden fazla şu ana kadar sadece savaş sonrasında Azerbaycan vatandaşının hayatını kaybettiğini ifade etti ve yine o önemli rakamları paylaştı. Bölgenin tam anlamıyla mayınlardan temizlenmesi yaklaşık otuz yıl ve yirmi beş milyar dolar da Amerikan dolarına gerektirdiğini ifade etti.
Evet.
Diğer taraftan yine bölgedeki sorunlara işaret etti ama bütün sorunlara rağmen Azerbaycan'ın barış teklifinde yine ısrarcı olduğunu ifade etti ve Ermenistan tarafına da yine orta koridor, az önce Mehmet Kancı'nın da ifade etti. Gerçekten stratejik bir bölge. Buradaki orta koridor lojistik hatlarının açılması, demir yollarının açılması, güney kuzey yine aynı şekilde lojistik hattının açılmasında Azerbaycan'ın ısrarcı olacağının altını çizdi Coşkun Özen.
Fatih Avanos'tan Bakü'den aldık. İlham Aliyev Asya'da işbirliği ve güven artırıcı önlemler zirvesinde konuştu. Önemli mesajlar verdi.